Bilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Banu Anlar. Günaydın.
Günaydın.
Hoş geldiniz yayınımıza. Ee, Ender Hastalıklar Günü'nü elbette konuşacağız ama Sarp'ın Umudu dediğimizde siz aynı zamanda Sarp'ın annesisiniz ve e, bu Canavan hastalığının önce ne olduğunu dilerseniz anlatalım izleyicilerimize ve e, daha sonra e, bu derneğin neden kurulduğu ve yaptığınız faaliyetler ve bu mavi kurdelenin anlamını soralım size ama önce hocamıza Canavan hastalığı e, nedir e, diye soralım. Bunu hani seyircilerimizin de bilmesi, tanıması açısından.
Canavan hastalığı beyin hastalıklarından bir tanesi. Ee, vücutta kimyasal bir maddenin yapılamamasından dolayı bir diğer maddenin birikmesi e, yoluyla oluşuyor. Ve beyinde biriken madde beynin işlevlerini bozuyor. Ee, nörolojide, özellikle çocuk nörolojisinde birçok hastalık benzer mekanizma ile oluşur. Bunların çoğu kalıtsaldır. Ee, akraba evliliklerinde ortaya çıkma ihtimali biraz daha fazladır. Çünkü kalıtsal birçok özellikte olduğu gibi bu, bu maddeyi yapamama özelliği de kalıtılır.
Evet, Dünya Ender Hastalıklar Günü diyoruz aynı zamanda ama Canavan da yine ender görülen hastalıklardan biri mi?
Evet, öyle sayılabilir. E, çünkü hani birçok hastalık arasında ender ama yine de ülkemizde çocuk nüfusun ve özellikle akraba evliliklerinde fazlalığı nedeniyle e, diğer ülkelere göre nispeten biraz sık görülüyor.
Evet, Sarp da bu hastalığın pençesinde ne yazık ki. Ee, siz ne zaman fark ettiniz bu hastalık olduğunu ve neler yaptınız geçen yıllar içinde?
Ee, doğduğunda sağlıklı bebek gibi dünyaya geldi Sarp ama bundan belirli bir süre sonra işte hastalığın esas etkileri ortaya çıktığı dönem yaklaşık yirmi günlükken başladı. Tabii bu hastalık sanırım ortak bir seyir halinde. Ben sadece anne olarak hani görüşlerimi belirtmek istiyorum. Kendi çocuğumla ilgili olan kısmının ancak bilgisini verebilirim ama Canavan hastalığının ortak özelliklerinden bir tanesi de bebeklerde, yeni doğan çocuklarda kasılma ile ortaya çıkması. Ee, belirt, bu kasılmaların ardından işte baş tutamama, başın normal boyutlardan biraz daha büyük olması, e, birazcık daha ileri dönemlerde görme kaybı, duyma kaybı ya da mevcut yutma fonksiyonunu kaybetme, ayakta duramama, yürüyememe, konuşamama gibi çok ciddi hayati fonksiyonları yerine getirme konusunda ciddi sıkıntılar ve bağışıklık sistemiyle ilgili de çok büyük sıkıntılarla geliyor bu bebekler dünyaya. E, tabii biz hani Sarp ilk doğduğu zaman e, hani onun hayatını kurtarmak adına çok büyük mücadeleler verdik. Çünkü bu akciğer enfeksiyonu gerçekten Canavan hastalarının ilk yıllarda kaybedilmesine e, sebep olabiliyor.
Sebep oluyor.
Dolayısıyla e, onlarla uğraşırken bir taraftan da onun için yapılabilecekleri düşündük.
Neler yapılabilir bu hastalar için diye böyle dünyada e, faaliyet gösteren, e, bu genetik hastalıklar konusunda faaliyet gösteren birkaç vakıfla tanıştık. Orada e, bilakis annelerle tanıştık, bu hastalığı taşıyan çocukların anneleriyle. E, oradaki hekimlerle de tanıştık ama tabii Doktor Banu Hanım Türkiye'de e, e, hem kan, Canavan hastalığı konusunda hem de diğer pediatrik nöroloji e, hastalarıyla ilgili e, direkt e, çalışmaları da e, çok fazla olduğu için Sarp'ın bebeklik döneminden beri bize kendisi e, sağ olsun hekimlik yapıyor. Onun da yönlendirmeleriyle çok doğru yerlerle tanıştık ve e, bu sayede e, çok güzel bir işbirliği de kurduk. Öyle değil mi hocam?
Evet.
Yani Sarp'ın e, ihtiyacı olan bir ekipmana ulaşmak için Türkiye'den onlarca doküman sağlamamız gerekti. İşte işte o çocuğun mevcut durumuyla ilgili vesaire, işte bir ayakta durma cihazı satın almak, işte çocukların ciğerlerine belirli titreşimler veren cihazlar var yutma fonksiyonu olmayan bebekler için. Bu yutma fonksiyonunu kaybetmiş bebeğe bu titreşimi vererek tükürüklerini yukarı iten bir cihaz bu. E, Türkiye'de tabii bizim mevzuatımızca çok fazla karşılanmayan birçok cihaz var.
Onu soracaktım. Bu tedavi aşamasında karşılaşılan zorluklar nelerdi sizin için?
Aslında tabii hani
Ve hani bizim de hastane koşullarımız nasıl bu hastalığın tedavisi için?
e, şöyle söylemek doğru olur diye düşünüyorum. Hani fiziki şartlarımız aslında hastalığın tanısıyla ilgili hani e, tanı koyma konusunda bir anne olarak bir sıkıntı yaşadığımı söyleyemem. Ama tabii Sarp'ın özel durumu vesilesiyle biz biraz tanıyı geç koyabildik. Çünkü belirli şeyleri çok geç e, salgılamaya başladı bazı asitleri. Dolayısıyla bu sekiz ay aldı bizde ama tabii o sürede Sarp için gerekli olan ekipmanları saptamak, bu bilgileri edinmek, Türkiye'de Canavan hastalığıyla ilgili bir kaynak bulmak, hani bunlarla ilgili hastaların genel sıkıntıları bunlardır Türkiye'de. Hastane şartlarımız zaten hani bu hastaların bir e, pediatrik nöroloji uzmanı tarafından takip edilmesi kesin gerekiyor. Ancak tabii ülkemiz şartlarında örneğin Zonguldak'ta bir Canavan hastamız var bizim. Ee, sağlık raporunu dahi almak için şehir değiştirmek durumunda. Böylesi hani sıkıntılı durumlarda yaşanıyor hastalıkla ilgili.
Sarp'ın Umudu Derneği o zaman Türkiye'deki tüm Canavan hastalarıyla bir şekilde iletişimde diyebilir miyiz?
E, tüm hepsiyle iletişim halinde demek belki çok doğru olmayabilir şöyle. Çünkü bize ancak ulaşabilen, e, bizim verilerini alabildiğimiz hastalarla.
Ya da iletişime geçebilirler mi mesela şu an bizi izleyip böyle bir derneğin varlığından yeni haberleri olmuş ve Canavan haftası olan
Doğru. Memnuniyetle.
Evet.
e, bireyler.
Memnuniyetle bize e, sarpın umudu nokta org nokta tr web sitesinden istedikleri, diledikleri an e, bizimle iletişime geçip e, hem derneğimizin doğal üyesi olmuş olabilirler. Biz e, hasta ailelerine herhangi bir e, ücret veya üyelik aidatı gibi herhangi bir şey uygulamıyoruz. E, fayda göstermiş olduğumuz çocuklar içerisinde onları da dahil etmek istiyoruz. Çünkü Sarp'ın Umudu Derneği sadece Canavan hastaları için değil, e, engelle doğmuş ve genetik hastalığı olan bebekler için kuruldu.
Genetik hastalığı da olanlar. Evet. Biraz hani benim de çok bildiğim bir hastalık çeşidi değildi Canavan hastalığı. Yayın öncesi baktığımda e, tedavisinin de aslında hani yeni yeni Amerika'da yapılan bazı araştırmalar var. Genetik alanında hani o genlerin değiştirilmesiyle ilgili tedavi süreci var ama e, başarı oranı şu ana kadar nasıl? Çünkü en fazla galiba birkaç örnek var yirmi yaşına kadar gelebilen.
Evet, e, hastalığın doğal seyrinde de değişkenlik var. Gerçekten hani erken yaşlarda kaybedilen hastalar var ama bunun yanı sıra erişkin yaşamlarını, Bihter Hanım'ın hatta irtibat halinde olduğu dünya üzerinde e, erişkin yaşlarını sürdüren hastalar da var. E, dolayısıyla çok kötü seyretmesi şart değil ama iyi bir destek bakımı almaları gerekiyor. Hastalığın köklü tedavisi için sizin de dediğiniz gibi araştırma düzeyinde gen tedavisi veya biriken kimyasal maddeyi azaltmak için başka kimyasal maddelerin kullanılması, bunlar deneme halinde. Ee, tabii bir ilacın veya herhangi bir maddenin ilaç olarak ortaya çıkabilmesi için çok uzun yıllar ve çok büyük paralar gerekiyor. Dolayısıyla bu araştırmaların birçoğu de, sizin de dediğiniz gibi Batı ülkelerinde ve Kuzey Amerika'da yapılıyor. Henüz e, yaygın uygulamaya girmiş bir e, ilacımız veya bir kimyasal maddemiz ya da bir gen tedavimiz yok. E, bunun yanı sıra e, bu hastalarımızın bir, böyle bir tedavi çıkana kadar süre kazanmaları, iki, yaşamlarını da yaşadıkları süreyi de iyi ve rahat yaşayabilmeleri için e, destek tedavisi ki bu hemen hemen birçok nörolojik hastalık için çok önemlidir. Bir hastalığın köklü tedavisi olmasa da o hastaya faydalı olunabilir ve o aileye faydalı olunabilir. Bu Bihter Hanım'ın kendi bireysel çabalarıyla gerek araştırıp bizi de haberdar ettiği ve gerekse de temin ettiği e, çocuğa uygun pozisyonu verme, yatırma, ayakta tutma e, ve özellikle bu solunum yolu e, komplikasyonlarından uzaklaştırabilme, onları önleyebilme, çocuğun hastaneye daha az yatması e, şeklinde hayatını daha rahat sürdürmesini sağlayabilme, bu açılardan yapılabilecek çok şey var. Biz hani bu hastalığı tedavisi yok, köklü bir tedavisi yok diye hiçbir şey yapılamayacak bir hastalık olarak görmemeliyiz.
Zaten Sarp'ın umudu demek de bu yüzden galiba, değil mi?
Evet.
Şimdi bu mavi kurdeleler neyi anlatıyor bize?